Hayırlı Ramazanlar, benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte tavuk tarifi paylaşacağım. Yapma aşamasına geçelim. Önceden kavurduğum soğanlarımı güvece alıyorum. Her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Burada hem soğanları hem patatesleri önceden mühürledim. Patatesleri mühürledim. Soğanları da kavurdum. Daha lezzetli oluyor. Size de böyle denemenizi tavsiye ederim. Hem de çok çabuk pişiyor. Soğanları güvecin dibine iyice her tarafına eşit gelecek şekilde yaydıktan sonra tavukları her tarafına yayıyorum. Tavada mühürlediğim patatesleri de üst kısma gelecek şekilde yine güvecin üzerine yayıyorum. Domatesleri dondurucudan kullandım. Daha lezzetli oldukları için. İmkanı olanlar kullanabilir. Olmayanlar normal 2 tane domates doğrasınlar. Öyle de oluyor. 4 tane biber kullandım. Onları da en üst kısma gelecek şekilde 2 diş sarımsak kullandım. Benim güvecim büyük olduğu için malzemeler daha bol. Siz ona göre ayarlayın. Bir tatlı kaşığı karabiber kullanıyorum. Tuzunu ilave ettim. Siz baharatlarını nasıl severseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Az ya da çok. Sevginize bağlı. Bu arada tuzu az geldi. Daha sonradan tekrar ilave ettim. Son olarak da acı biberini ilave ettim. Salçayı sıcak suyla açacağım. Yavaş yavaş. Bu şekilde. Güveci pişirirken imkanı olanlar odun sobasında pişirebilirler. Odun sobasında pişen güvecin lezzeti çok daha farklı oluyor. Ama imkanı olmayanlar fırında ya da ocakta mecbur pişirecekler. Ama imkanı olanların denemelerini tavsiye ederim. Son olarak da sıcak suyunu ilave ediyorum. Üzerini hafif geçecek şekilde Bu kadar kolay. Bir saat içinde pişiyor. Çok da lezzetli oluyor. Tavuk zaten çok çabuk pişiyor. Malzemeleri de mühürlenmiş olduğu için çabuk oluyor. Ön aşaması biraz daha uğraştırıyor ama lezzeti harika. Güvecimiz pişti. Bu şekilde. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.